Merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle piknik vlog çekiyorum. Piknik alanına geldik. Şu şekilde görüldüğü gibi. Eşim şimdi közü yakıyor. Patlıcan biber pişireceğiz. Soğan, sarımsak falan. Sonra da ızgara balık yapacağız. Bakalım bugün başka neler olacak. Patlıcan ve biberler şu şekilde pişmeye başladı. Sesi duyuyorsunuzdur zaten, çıtır çıtır. Şurada ileride bir sürü var. Biz insanlardan uzak durmak adına kenarda oturduk. Patlıcanlar, biberler, soğanlar, sarımsaklar güzelce közlendi, soyuldu. Şimdi doğrayacağım hazır elime değmişken. Sonra da buzluğa, stoğa gidecekler. Balığı da şöyle közün üzerine koyduk. Zeytinyağlı hafif dışını yağladık, tuz attık. Başka da hiçbir şey kullanmadık. Şöyle pişmeye başlıyor şimdi. Eşim de elini yıkamaya gitti. İleride çeşme var. Balıklar bana emanet. İşte şimdi servise hazır. Getir aşkım. Gördüğünüz gibi balıklar pişti. Yemeğe hazır ve şimdi bize afiyet olsun. En sonunda küle patates gömdük. Sonuç bu. Mis gibi oldu vallahi. Biz şimdi balıklarımızı yedik. Daha sonra oradaki masadan kalktık. Buraya kilimimizi serdik, yastığımızı koyduk. Burada böyle birazcık uzanıyoruz. Çekirdek falan, çay, öyle. Biz şimdi geldik eve piknikten. Saat 2 gibi gitmiştik. Gelmemiz de 6.30-7 arasını buldu. Hemen üzerimi değiştirdim. Lens takmıştım bugün. Lenslerimi çıkardım. Dedim rahatlayayım biraz, gözlüğümü taktım. Şimdi yapmış olduğum Şöyle gözlüğüm de parlıyor. Yapmış olduğum patlıcan, biber, işte soğan, sarımsak olan salatamı karıştıracağım. Sonrasında da onları küçük küçük paketleyip buzluk poşetlerine koyup buzluğa kaldıracağım. Salatamı genişçe bir kaba aldım. Karıştırdım iyice. Şöyle bayağı da var. Şimdi bunları buzluk poşetine yerleştireceğim. Daha sonra buzluktan çıkardıktan sonra domates ya da yeşillik, nane artık ne varsa içine doğrayıp salata yapılabilir. Ben özellikle bunu lohusalık için kullanıyorum. Tabii öncesinde canım çekerse yine çıkartırım ama lohusalık döneminde doğumdan sonra pratik kolaylık olması açısından düşünerekten şimdi buzluğa koyacağım bunları. Közlemiş patlıcan salatalarım hazır. Bu şekilde ince ince buzdolabı poşetine koydum. Böyle 6-7 tane yaptım. Azar azar yaptım. Gerekirse 2 çıkartırım ya da tek çıkartırım. İşte içine domates, maydanoz, başka yeşilliklerle salata yapmak için. 3-4 tane de böyle tüm bıraktığım biberlerim vardı közlenmiş. Bir tane de onu bu şekilde yaptım. Şimdi bunlar buzluğa gidiyor. Videoyu böyle kapatmak istedim. Piknik vlogumuz buraya kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.